One enemy remaining.
Yat lan! Polis. Kağıt. Hilal bıyıklı buraklar bizim çocuklar. Hilal bıyıklı çocuklar bizim çocuklar. İşte geliyor. Ace sal, ace sal, ace sal, ace sal. Sal ace.
One enemy remaining.
Burada burada gel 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 burada burada. Bak dokunmadım bak.
Yatın lan aşağı.
Bak dokunma.
O ne?
Parasite.
Gel amına koyayım gel.
Resource.
One enemy remaining.
Yat lan aşağı. Abi main'in ne reis? O ne amına koyayım, adam bomba yedi bile.
Çözmesin, dikkat edin.
One enemy remaining.
Ace'imi sal.
Last player standing.
Helal.
Yat lan aşağı.
Helal.
Meaningless.
Spike planted.
Hadi deli yürek.
<laughs> Değil.
One enemy remaining.
Yat!
Abi.
Helal be. otuz bir.
Vuracak değil mi? Ben bu hikayenin sonunu biliyorum amına koyayım.
Pathetic.
Yat! Dadi dadi dadi.
One enemy remaining.
Şarjör değişme, one shot yap.
Klasikle vuracağım.
Klasikle vuracağım. Zıbap. Yat! Dur lan, silah geri alayım. <laughs>
Öyle. Adam fakiriz abi.
One enemy remaining.
Yat!
Ey yavrum.
One enemy remaining.
Oy.
Yat lan aşağı.
Let's keep it going.
Revealing area. Silence.
Reload.
Shock dart.
Reloading.
Shock dart.
One enemy remaining.
Yat lan aşağı.
Canım yok.
Onları vurursun.
Enemy remaining.
O da mı oradaydı?
İçeride içeride. Helal.
Adam radyant falan herhalde.
Yat! Dadi dadi ben geldim.
Elim. Ulti atacaktım, adam longda dediniz. Niye öyle beni kandırdınız?
Oğlum ben geldim dadi dadi. Yat!
Yat.
Ya o kadar hızlı geleceğimi düşünmedin değil mi? Ama ben dadi dadiyim. Dadi dadi yat lan aşağı.
One enemy remaining.
Dadi dadi yat. Vur şunu seri.
Cutting their vision. Still in sight.
Yat lan aşağı. Dadi dadi ben geldim. Ama önce şöyle bir şey yapabilirim. Çık bakayım oradan.
One enemy remaining.
A W P.
Yat!
Spike planted.
Yerleştirildi. Here comes the party! Obliterated!
One enemy remaining.
Three for me.
Yat!
Like you could stop.